Merhaba arkadaşlar. Bugün size tarihin en korkunç isimlerinden biri olan Jeffrey Dahmer'ın hikayesini anlatacağım. Onun hayatına, işlediği korkunç suçlara ve tarihe nasıl geçtiğine birlikte göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Jeffrey Dahmer yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmışta Milwaukee, Wisconsin'de Joyce Annette ve Lionel Herbert Dahmer'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Aile dışarıdan bakıldığında normal bir hayat sürüyordu. Ancak içsel dinamikleri zamanla bir trajedinin habercisi olacaktı. Jeffrey'nin babası Lionel kimya alanında bir profesördü. Annesi Joyce ise ev hanımıydı. Aile ilk başlarda birbirine yakın bir bağ kurmuş gibi görünse de zamanla Joyce'un ruhsal problemleri ve Lionel'ın mesleki yoğunluğu evdeki atmosferi gergin hale getirdi. Bu durum küçük Jeffrey'nin üzerinde derin etkiler bırakacaktı. Çocukluk döneminde annesiyle olan ilişkisi oldukça zorlu geçti. Joyce'un depresyonu zaman zaman onun ilgisizliğine ve neşesizliğine sebep oldu. Jeffrey'nin hayatındaki ilk büyük olaylardan biri dört yaşındayken annesinin ona gösterdiği ilgi eksikliğiyle başladı. Bu durum onun yalnızlaşmasına ve içe kapanık bir çocuk olmasına yol açtı. Bu yalnızlık onu farklı şeylere yönlendirdi. İlk kez dört yaşındayken öldürülmüş bir hayvanın cesediyle karşılaştı. Babası ölen hayvanların kemiklerini toplamasına izin verdi. Bu olay Jeffrey'nin hayatındaki ilk ölüm deneyimiydi. Bu tür ilgi onun psikolojik gelişimini şekillendirecekti. altı yaşına geldiğinde ailesi Batı Ohio'ya taşındı. Yeni çevre, okul hayatı ve arkadaşlıklar Jeffrey'e karşı acımasızdı. Hiç arkadaşı yoktu ve hep yalnızdı. Hatta hiçbir hobisi ya da eğlenmek için yaptığı herhangi bir sosyal aktivitesi bile yoktu. Bu dönemde bisikletiyle evin çevresinde gezerken bulduğu ölü hayvanları evine veya yakındaki bir ormana götürüyor, onları kesip inceliyordu. Jeffrey ailesiyle olan ilişkilerinde de gerilimler yaşamaya devam etti. Özellikle babası Lionel onu pek fazla anlayamamış ve ilgisini kaybetmişti. Liseden mezun olduktan sonra alkol almaya başladı ve bağımlı oldu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Lionel ve Joyce Dahmer boşanmaya karar verdi. Boşanmanın ardından aile parçalandı ve Jeffrey Dahmer anne ve babasıyla olan bağlarını büyük ölçüde kaybetti. Aynı dönemde Dahmer, Ohio Üniversitesi'ne kaydoldu. Ancak derslerine gereken önemi vermedi, sık sık devamsızlık yaptı ve akademik yetersizlik nedeniyle üniversiteden atıldı. Jeffrey Dahmer üniversiteden atıldıktan sonra alkol kullanımına devam etti. Bu durum hayatındaki sorunları daha da derinleştirdi. Babası Lionel Dahmer, oğlunun bir düzene girebilmesi için orduya katılmasını önerdi. Jeffrey başlangıçta bu fikre sıcak bakmasa da sonunda kabul etti ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında A B D ordusuna katıldı. Ancak ordudaki yaşam da Dahmer için sürdürülebilir olmadı. Disiplinsizlik ve devam eden alkol problemi performansını olumsuz etkiledi. bin dokuz yüz seksen bir yılında uygunsuz davranışları sebebiyle ordudan atıldı.
Jeffrey Dahmer ordudan terhis edildikten sonra yeni bir başlangıç yapmak için Miami Beach, Florida'ya taşındı. Burada bir hastanede çalışmaya başladı ve aynı zamanda bir motele yerleşti. Ancak bu yeni başlangıç da uzun sürmedi. Dahmer burada da sorumsuz davranışlarını sürdürdü. Alkol problemi iş performansını etkiledi ve disiplinli bir şekilde çalışamadı. Sonuç olarak hastanedeki işini de kaybetti. İşsiz ve maddi olarak zor durumda kalan Dahmer, motel ücretini karşılayamayınca evsiz kaldı. Bu süreçte babasıyla iletişime geçti ve Florida'daki hayatından vazgeçerek tekrar ailesinin yanına Ohio'ya döndü. Ancak bu dönüşte sorunlarının çözümü olmadı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Jeffrey Dahmer Ohio'ya döndükten sonra alkol kullanımını sürdürdü. Aynı yıl alkollü araç kullanmaktan tutuklandı. bin dokuz yüz seksen iki yılında babası ve üvey annesiyle yaşadığı gerginlikler nedeniyle büyük annesi Katarina Dahmer ile yaşamak üzere West Allis, Wisconsin'e taşındı. Büyük annesinin yanında yaşamaya başladığında hayatını düzene sokması bekleniyordu. Dahmer bir süreliğine bir fabrikada çalıştı ve ailesi onun toparlandığını umut etti. Ancak büyük annesiyle geçirdiği altı yıl boyunca alkol kullanımı ve giderek artan tuhaf davranışları devam etti. Bir keresinde bir mağazadan erkek cansız mankeni çaldı ve onu gardırobunda sakladı. Büyükannesi bu durumdan habersizdi ancak Dahmer'ın garip hareketlerini fark etmeye başlamıştı. Bir süre sonra Katarina, Jeffrey'nin yatağının altında bir silah buldu. Yine aynı dönemde evin bodrumundan gelen kötü kokuları fark etti. Kokunun kaynağını merak edip bodruma indiğinde Dahmer'ın ölü bir sincabı kimyasallarla parçalamakta olduğunu gördü. bin dokuz yüz seksen iki ile seksen altı yılları arasında Jeffrey Dahmer iki kez tutuklandı. Her iki tutuklamada edepsiz teşhir suçundan gerçekleşti. Suçlarının nedeni genç bir çocuğun önünde uygunsuz hareketler yapmasıydı. Zamanla Katarina torununun davranışlarını daha fazla tolere edemedi. Onun bu karanlık eğilimlerine dayanamadı ve bir gün Jeffrey ile ciddi bir tartışma yaşadı. Nazik bir şekilde, sakin bir dille ona evdeki huzuru sağlamak adına artık birlikte yaşamalarının sürdürülemeyeceğini belirtti. Yani kibarca evden gitmesini istemişti. Ve böylece Jeffrey Dahmer büyük annesinin yanından ayrılıp kendi evine çıktı ve bir çikolata fabrikasında işe başladı. Fakat bir süre sonra yine birkaç suça karıştı ve tutuklandı. Şartlı tahliye aldıktan sonra bulunduğu evden ayrılarak başka bir apartmana taşındı. Jeffrey Dahmer'ın gençlik yıllarını, ailesini ve çocukluğunu detaylı bir şekilde ele aldık. Ancak şimdi bu sıra dışı hikayenin en karanlık kısmına geçiyoruz. Dahmer'ı tarihin en korkutucu seri katillerinden biri haline getiren cinayetlere başlama süreci. Peki Jeffrey Dahmer ilk cinayetini nasıl işledi? Bu karanlık yolculuk nasıl başladı? Gelin hep birlikte bu dehşet verici süreci öğrenelim. Jeffrey Dahmer ilk cinayetini bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında işledi. O dönemde babasıyla birlikte yaşadığı evde yalnız olduğu bir gün dışarıda gezdiği sırada bir otostopçu gördü. Otostopçunun adı Steven Hicks'ti.
Jeffrey ona arabasını almayı teklif etti ve Steven kabul etti. İkisi de arabada bir süre sohbet ettikten sonra Dahmer, Steven'a evine gidip bir şeyler içmeyi önerdi ve bu teklife de olumlu bir yanıt aldı. Fakat evde bir süre vakit geçirdikten sonra Steven, Jeffrey'nin davranışlarının garip olduğunu fark etti. Tavırları onu rahatsız etmeye başlamıştı. Steven gitmek istediğini söyledi fakat Dahmer bu durumu kabul etmeyip onu durdurmaya çalıştı. Ancak o gitmekte ısrarcıydı. Daha sonra Dahmer, Steven'ın gitmekte ısrarcı olduğunu fark edince öfkelenmeye başladı. Reddedilme içindeki karanlık duyguları tetikledi. Sinirle evde bulduğu beş kiloluk dumbbell'ı alıp kafasına sert bir şekilde vurdu. Vuruşun etkisiyle Steven bayıldı. Dahmer ise daha sonra ona karşı daha acımasızca hareket ederek onu öldürdü. Cinayetini işledikten sonra cesedi saklamak için evlerinin arka bahçesinde bir yer hazırladı ve Steven'ın cesedini oraya gömdü. Bu olaydan dokuz yıl sonra Dahmer cinayetlerine tekrar başlamıştı ve bu dönemde ard arda iki erkeği daha öldürdü. Hatta öldürdüğü bu iki kişiden birinin kafatasını yakalanana kadar evinde saklamaya devam edecekti. Jeffrey kurbanlarını genellikle gay barlardan seçiyor, önce onlarla arkadaşlık kurup daha sonra evine davet ediyordu. Sonra ise onlarla ilişki yaşayıp öldürüyordu. Jeffrey Dahmer bin dokuz yüz doksan yılında kendi evine taşındı. Bu dönemde suçları hızla arttı. O evde polisler onu tutuklayana kadar tam sekiz cinayet işleyecekti. Kurbanlarını öldürdükten sonra onların cesetleriyle oldukça korkunç bir şekilde ilgilenmeye devam ediyordu. Onların çeşitli şekillerde fotoğrafını çekiyor, vücut parçalarını biriktiriyor, bazılarının bozulmaması için buzdolabında saklıyordu. Kalıntılarıyla bir tür sapkın bağ kurmuş, onları kendi kontrolüne almış gibi hissediyordu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan birde iki kadın sokakta kullandığı maddenin etkisi altında ve perişan halde yürüyen birini gördüler. Bu iki kadın durumu fark ederek dokuz yüz on biri aradı ve polisler hızla olay yerine geldiler. O sırada Dahmer hemen binadan aşağıya indi ve polislere yaklaşarak "Bu çocuk benim erkek arkadaşımdı. Biraz tartıştık, bir şeyler içtik ve o sinirle dışarıya çıktı" diyerek durumu açıklamaya çalıştı. Polislere çocukla aralarındaki tartışmanın sıradan bir şey olduğunu ve her şeyin kontrol altında olduğunu belirtti. Polisler Dahmer'ın bulunduğu binaya gidip içeri girdiler. Binada oldukça kötü bir koku vardı ama durumdan şüphelenmediler. Çocuğun bu durumunu Dahmer'ın sözlerine kanarak ve fazla araştırmadan ona geri verip olay yerinden uzaklaştılar. O gece Dahmer çocuğu öldürerek parçaladı ve kafatasını anı olarak sakladı. Bu olay Dahmer'ın suçlarının ortaya çıkmasında kritik bir andı. Polisler o sırada ciddi bir şüpheye düşmedikleri için Dahmer yine bir fırsat yakalamış oldu. Ancak bu olay sonunun yakın olduğunu gösteriyordu ve yakalanmasına çok az kalmıştı. bin dokuz yüz doksan bir yazına gelindiğinde Dahmer neredeyse her hafta birini öldürüyordu. Hatta kurbanlarını bir zombiye çevirebileceğini düşünerek onların üzerinde çeşitli deneyler yapıyordu.
yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz doksan birde Jeffrey Dahmer bir barda Tracy Edwards adında bir adamla tanıştı ve aynı akşam onu evine davet etti. Eve gittiklerinde bir süre içki içtiler ve Dahmer'ın davranışları gitgide garipleşmeye başladı. Arkadaşının kollarına kelepçe takmak istedi. Tracy bu durumdan rahatsız oldu ve Dahmer'dan şüphelenmeye başladı. Daha sonra kaçmaya çalıştı. Dahmer bunu fark etti ve Tracy'nin kollarına tekrar zorla kelepçe takmaya çalıştı. Ancak bunu başaramadı. Daha sonra eline aldığı bir kasap bıçağı ile onun üzerine yürümeye başladı ve onu yatak odasına götürdü. O sırada odada mavi bir fıçı ve duvarda asılı ceset parçaları gören Tracy şok olmuştu ve hemen buradan kurtulmak istiyordu. Tracy, Dahmer'ın kendisine zarar vermesini önlemek için ortamı yumuşatmaya çalıştı ve onu sakinleştirmek için uğraştı. Bir süre sonra Dahmer'ı oyalamayı başardı. Onu tam sakinleşmiş gördüğünde fırsatı değerlendirdi ve sert bir yumruk atarak onu sersemletti. Bu sayede Dahmer'ı etkisiz hale getirip evden kaçmayı başardı. Tracy Edwards sokağa çıktığında hemen polislerle karşılaştı ve panik içinde başına gelenleri onlara anlattı. Polisler Edwards'tan kendilerini Dahmer'ın evine götürmesini istedi. Eve vardıklarında Jeffrey inanılmaz derecede bir rahatlıktaydı ve hiçbir şeyden şüphelenilmemesi için soğukkanlı bir tavır sergiledi. Polisler Dahmer'ın evinde arama yaptıklarında korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Evde kurbanlara ait beden parçaları, kanıtlar ve Dahmer'ın cinayetlerinin izleriyle dolu bir ortam buldular. Bu sırada memurlardan biri onu tutuklayarak yanında bekliyor, diğeri ise evi kontrol etmeye devam ediyordu ve buzdolabını açtığında yeniden şok olmuştu. Çünkü burada da insan kalıntıları vardı. Dahmer tutuklandıktan sonra polisler evine daha detaylı bir arama yapmaya başladılar. Bu araştırmalar sırasında buzdolabında bir insan kafatası, birkaç tane erkek cinsel organı ve insan kalbi bulundu. Ayrıca polisler evde öldürdüğü kurbanlara ait fotoğraflar da ele geçirdiler. Bu fotoğraflar Dahmer'ın kurbanlarını öldürmeden önce ve sonra çektiği rahatsız edici görüntülerden oluşuyordu. Yine birkaç tane içi asit dolu fıçı bulmuşlardı. Bu fıçıların içerisinde de insana ait kalıntılar vardı. Jeffrey Dahmer tutuklandıktan sonra yargılanmak üzere mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede on beş kişinin ölümünden sorumlu olduğu suçlamalarıyla yüzleşti. Dahmer duruşma sırasında kendisinin akıl hastası olabileceğini ve bunun cezasının belirlenmesinde göz önünde bulundurulmasını istedi. Mahkeme bu talebi değerlendirmiş olabilir ya da olmayabilir, ancak sonunda Dahmer on beş kişinin öldürülmesinden dolayı on beş kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu kararı duyduğunda büyük bir şok yaşadı. Cezanın açıklanmasının ardından "Beni idam edin, idam edilmek istiyorum" diyerek tepkisini dile getirdi. Verdiği bu ifadelerle bir anlamda yaptıklarının ağırlığını taşıyamadığını ve idam edilmek istediğini açıkça ifade etti.
Jeffrey hapishanede bulunduğu süre boyunca birkaç kez diğer mahkumların saldırısına uğradı. Ancak bu saldırılardan sağ kurtulmayı başardı. Fakat yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan dörtte gerçekleşen bir saldırı onun hayatını sona erdirdi. O gün Dahmer hapishanede yanında iki mahkumla birlikte temizlik yapıyordu. Ancak mahkumlardan biri aniden metal bir çubuk kullanarak Dahmer'a ciddi şekilde zarar verdi. Aldığı ağır darbeler nedeniyle bilincini kaybetti ve hızla hastaneye kaldırıldı. Ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı ve aynı gün yaşamını yitirdi. Bugün sizlere Jeffrey Dahmer'ın hayatını, işlediği suçları ve ardından gelen yargı sürecini anlattım. Bu hikaye insanlık tarihinin karanlık yüzlerinden biri olarak her zaman hatırlanacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.